Bugün Babalar Günü çok çok değerli arkadaşlarım. Büyüklerimize karşı her zaman saygılı olmalıyız. Bizden istediklerini layıkıyla yerine getirmeliyiz. Özellikle annelerimize, babalarımıza gösterdiğimiz saygı ve yerine getirdiğimiz sorumluluklarımız sürekli olursa bir anlam taşır. Baba sözü dinlemek. Hocanın, Nasreddin Hoca'nın inatçı mı inatçı, ters bir oğlu varmış. Ne derse tam tersini yaparmış. Bir gün hoca ile oğlu Akşehir'e gidip iki çuval tozu eşeğe yükleyip köylerine dönmek için yola koyulmuşlar. Bir derenin yanına gelmişler. Hoca derenin sığ yerinden karşıya geçmiş. Oğlu da eşeği sudan geçirirken hoca bir bakmış ki eşeğin sırtındaki çuvallardan biri suya değdi değecek. Oğlunun nasılsa kendi dediğinin tam tersini yapacağını düşünerek şöyle demiş. Oğul, çuvallardan biri suya değecek. Az daha asıl da iyice suya gömülsün. Çocuğun da o gün babasını dinleyeceği tutmuş. Çünkü o gün babalar günüymüş. Aşağı sarkan çuvalı bastırmış. İşte tam o anda öteki çuval da devrilmiş. İki çuval da hop suya. Hoca can havliyle ne yaptın oğlum? İki çuval tuz suya karıştı diye feryat ederken oğlu 40 yılda bir baba sözü dinleyelim dedik. Bugün babalar günü. Gene de yaranamadık baba sana demiş.